Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox videosu çekiyoruz. Parkur yapacağız. Yarış yapacağız abimle beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Abi kim ilk önce sonuca varırsa o kazanır. O zaman başlayalım.
1, 2, 3 başladı. Şimdi ben seni geçiyorum. Ben öndeyim.
Hiç de bile ben önüne geçtim. Ha ha.
Aynı gibiyiz.
Hayır, ben senin önündeyim ama.
Önüme geçtin.
Önüne geçtim senin. Kaç kaç kaç. Hayır.
Geçtim senin önüne.
Hayır hayır. Daha geçmedin.
Yok geçtim, geçtim, geçtim.
Yes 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 yes.
Geçtim.
Yes. Ben abimin şu anda önündeyim.
Şimdi seni geçeceğim.
Arkadaşlar. Abim ölür kesin. Ana ölür diyeceğim, ben öldüm.
Aa, yere düştü. Şimdi en iyi zaman yenmem için.
Drift atacağım diye yere düştüm.
Bakalım nerede? Ta arkada o. O zaman
Bu oyuna da çok var ama neyse hadi.
ta orada.
Hayır. Ya hep niye arkadan dolanıp şey yapıyorsun?
Geçeme diye.
Tamam. Demek öyle he.
Şimdi yukarıya çıkıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben de yukarıya çıkıyorum. Çık çık çık. Aa!
Ne çabuk çıktım.
Çıktım şimdi arkadaşlar. Şöyle şey yapıyoruz. Tıklayın. <laughs>
Şu an Berra'nın önündeyim.
Arkadaşlar güleceğim diye abim önüme geçti. Olamaz. Abimi hemen yakalamam gerek.
Orada.
Gördüm.
Gene mi öldün? Ta o aha. Arkadaşlar benim burada bir taktiğim var. Böyle yapar. Bakın arkadaşlar burası. Aa, bu taktik burada çalışmıyor.
Hayır geldim geldim. Ha ha.
Durun.
Oradan geçerse oradan geçeceğim arkadaşlar.
Hepsi çalışıyor mu yoksa? Zaten hepsi aynıymış. Ya ben de birisi ya.
Hayır.
Düştün mü? Aa, geçiyor geçiyor geçiyor.
Hayır hayır.
Arkadaşlar arkamda.
Arkadaşlar. Yes yes.
Ama öldüm. Öldüm, nerede nerede nerede? O orada. Hemen geçmem gerek onu.
Arkadaşlar önüne geçtim sonunda be.
Bakın orada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı unutmayın bakın.
Aha orada.
Hayır düştüm, hayır.
Düştü. Geçtim arkadaşlar. Bak orada.
Arkadaşlar. Olamaz.
Öldüm.
Yay!
İnşallah.
Şansa bak be. <laughs>
Geçiyorum şimdi, az kaldı.
Koş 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 koş. Arkadaşlar abim arkamda. Hayır. Geçme, hayır, sakın sakın.
Geliyorum.
Ne yapayım? Arkadaşlar onun önündeyim şu anda.
Değilsin.
Hayır değil. Öldüm.
Arkadaşlar orada. Kaçmam gerek.
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Şöyle. Son orada arkadaşlar. Neredesin? Arkamda. Koş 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 koş.
Hayır.
Neredesin? Arkadaşlar geliyor.
Ya bekle, sen ölür müsün ya?
Bakalım hangisi doğru. Bu. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru. Geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar önüne geçmem gerek. Önüne geçmem gerek. Evet. Şu an
Öldüm.
önüne geçtim arkadaşlar.
Gene öldüm.
Ha. Ben önüne geçtim. Beni beklemezsen ölürsün. Ha ha. Da. Koş koş koş.
Und noch 2 Minuten vielleicht.
Arkadaşlar önündeyim şu anda. Abime bakarsam şu anda o zaman beni geçer. Arkadaşlar o beni geçemez. Tam nerede? Ha ha ha. Yukarıda abimin nerede olduğunu görebiliyorum.
Şimdi geçeceğim.
Hayır, çok yaklaştı. Eğer ölmemem gerek. Ölürsem o zaman abim önüme geçer.
Evet.
Çünkü şu anda yakınız birbirimize. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Oo, zıplayınca yukarıya kalkıyor.
Yaklaştım sana.
Merdivenden çıkıyorum arkadaşlar. Abim geliyor. Hayır. Abime şöyle. Arkadaşlar.
Seni görüyorum.
İyi, ne yapayım? Koş koş. Abimi trollayacaktım ama trollama zamanım yok.
Arkandayım.
Hayır. Yes. Koş koş. Aa!
Çıkıyorum. Geldim geldim geldim.
Ben çıktım ki bile.
Az kaldı, az kaldı.
Hayır. Hayır.
Öldü. Arkadaşlar ve geçtim.
Arkadaşlar abim inşallah ölür. Ölsün diyenler like atsın. Arkadaşlar. Abime keşke gülmeseydim. Şimdi benim başıma geldi.
Orada.
Abi bir kere gülsene bana.
Ne?
Bir kere gülsene arkadayım diye.
Yok.
Daha hadi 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 gel.
Daha ta arkada.
Böyle dedin ya, şimdi ben senin önüne geçeceğim. Ha ha ha. Koş koş koş.
Aa, öldüm.
Yes yes.
Gene arkandayım.
Yay, bana güldü. Ha ha.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar benim kazanmamı istiyorsanız abone olun. Abimin kazanmasını istiyorsanız like atın.
Geliyorum. Az kaldı.
Fast yaklaştık kupaya. Kim kazanacak bilmiyoruz arkadaşlar. Hayır hayır, tam arkamda arkadaşlar. Görebiliyorsunuzdur. Koş koş koş. Abime böyle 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 yaparım. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar geçtim.
Hayır, önüme geçti. Ve bana yol bırakmıyor. Hain kostok.
Ve arkadaşlar kazanan benim.
Hayır. Arkadaşlar kaybetme yapacağız.
Evet. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı. Görüşürüz.
Görüşürüz.